Bağ yapımında Rum rençberler, bozumunda da Türk rençberler tutmak lazımdır. Çünkü dünyayı imar etmek Rumlara, yıkmaksa Türklere mahsustur. Bunları yıkmak için Türkleri yarattı. Onlar da çekinmeden ve acımadan gördükleri her imareti yıktılar. Harabeye çevirdiler ve hala da yapıyorlar. Ve kıyamete kadar da böyle yapacaklar. Konya şehri de yine merhametsiz Türk zalimlerin eliyle harap olacaktır.
Ya şu Türk nefretine bak ya. Bunu okuyan adam ne hale gelir? Merhametsiz, zalim, yakan, yıkan kimmiş? Türklermiş. Kendisi Afgan kökenli. Bu, bu nefret neyin nesi ya? Bunu okuyan adam ne hale gelir? Bunda nasıl bir derin mana olabilir? E, alenen küfrediyor. Alenen hakaret ediyor. Nasıl derin mana olur yani? Yok ya diyor, sen bulutlar alemine bir çık. Mana aleme, onu öyle görmezsin o yazıyı diyor. Aslında övüyor diyor. Alay eder gibi yani. Alenen küfrediyor işte.